Efendim hoş geldiniz. Yine evet, doğru tahmin ettiniz. Wot videosundayız. Obje 777 2 versiyon 2. Sayıyla 2, yazıyla 2, Roman rakamıyla da yazmışlar. Böyle bir tank. Yani evet, ismi kendisini <laughs> fena değil ya, bu çok enteresan bir tank. Aslında kolayca vurulabileceği yerler de var ama biraz troll orası da. Şu kupola kısımları, tareti sektirebiliyor. Ve böyle şey yandan hani çıkayım, yan zırhı göstereyim de atış yapayım işini çok iyi yapabilen bir tank. Yani Sovyet ağacındaki en iyilerden biri. Şey ağaçta yok pardon, yani Sovyet tankları içinde diyelim. En iyilerden biri. Harika bir yan zırh yapısı var. Ve gayet de güzel vuruyor. 440. Bakalım bu videoda sizlere güzel bir maç izletebilecek miyiz? Umarız başaracağız. Bakalım şansımızı <laughs> zorlayacağız ama <laughs> tamamen oyuncuya bağlı biliyorsunuz. Bir de hızlı bak, gördüğün üzere gayet hızlı bir şekilde geldik alana. Takım da hızlı gelirse çok beklemeden hop. Bak gördünüz mü? Vuramayabiliyorlar. Troll bir zırhı var. Bir hareket edebilseydim işte, palet yemem kötü oldu. Palet yemeseydik o ikinciyi de sektirebilirdim. Şimdi AMX 50-100 çok tehlikeli bir arkadaş. Şarjörlü. Bir anda gelip bizi burada yıpratabilir her açıdan. Öte yandan M46 ilerliyor. Ben şuradan bir yalandan baksam. Bir tane arkadaş geliyor mu diye. Şöyle dursak. T54 lightweight. Yok. Yok. Ah. Dur. Gısor. Azıcık bekle. 1-2 saniye bekle. Güzel. Palette tutayım diye uğraştım da. Dağlara taşlara vurmasın diye 2 saat kapanmasını bekledim. Maalesef. Ah! Bir saniye önce gitseydim keşke ya. 50-100 düşmüştü. 6 tane mermisi oluyor şarjöründe. Mükemmel bir arkadaş. Maçına denk geldiği anda ezici bir üstünlük kurabiliyor. M46 bir tane daha hasar yedi. Bir tane daha yemeden bunu evet ben alayım. Bak bak bak. Hasar atmak için aslında geldi ama arkadaşı kurtarıyoruz bahanesiyle. Hadi bakalım. Güzel. Skor 5-1. Çok ayıp bir maç bu. Rakip hiçbir şekilde direnemiyor. Bu taraf falan tank kalmadı adamlarda. 3 dakikada. Aha buyur, o da gitti.
Lightweight oyuncusu akıllıca bir iş yaptı. Kaçtı zaten, buranın düştüğünü biliyor. Hafif tank. Ben ne yapayım burada dedi. Bütün takım peki base'de mi bekliyor bunların? Şurada herhalde hepsi. Şimdi buraya gitmek gerekiyor. Şu altlardan gidip. Tabi riski buralarda iseler, kalabalıklarsa sorun olabilir. Riski bu. Onun dışında aşağıdan gitmek çok iyi olabiliyor. Dediğim gibi hepsi base'deymiş. Güzel. Güzel. L4. Yak Panter nerede o? Vurabileceğimiz bir yerde mi? Dandun gideyim mi böyle? Böyle gideyim mi? Kuşlar ulan deyip alçaklara kar yağıyor. Böyle gidersek bak ama işte yan zırhı diyorum ya, bunun çok efsane bir yan zırhı var. Sektirebiliyor. Aslında böyle gitmemek lazım da geldik yani buraya kadar, gördünüz, ölmeden mezara koyamadılar bizi. Ona da spot yazdırdı. Güzel güzel, fantastik. Şu Şiko da tehlikeli bir arkadaş. <laughs> Gördünüz mü? Bak kapanmadan atınca ne oluyor? <laughs> Olabilecek en kötü yere attı. Fantastik. Şuradan mermi geçer normalde ya. Yanlış mıyım? Wow, o şey var. Bayağı arkada. Aa, peki. Yani daha fazla skor yapabilirdik ama şey, hadi şuradan gidelim muhabbeti oldu ya, o çok yavaşlattı beni. Aşağıdan gitseydim daha iyi olacaktı. Hemen hızlı bir şekilde orada Yak Panter'le falan uğraşırdı. Dur be kardeşim sen ya. Hasardansa kill daha önemli olabiliyor. Ki hasar da çok az atma, yani çok az atarsan o da iyi değil de biraz hasar attıktan sonra kill gayet iyi. Spotumuz da var, yardımımız da var. 1400 hasar, 560 sektirme. Bakalım nereye yazacak bizi. Bence çok dengeli bir maç oldu. Herkes iyi oynadı bu maç. Herkes bir şeyler yaptı. Ha, öbür tarafta ne oldu onu bilmiyorum da ben kendi tarafımı gördüğüm için yani herkes bir şeyler yaptı. O yüzden deneyimler biraz değil, hatta birbirine çok yakın olabilir. Bakalım ne demiş? Bak. Şu adam işte o gerçi 46 Patton. Vay be. Maçı götüren adam olmuş bizim bölgede pek. Hasarımız ama işte yaptığım diğer hamleler sayesinde ilk üçteyim. Onun haricinde çok dengeli görünüyor. Gerçi bir süre sonra kopuyor. Bazıları hiç oynamamış. Velhasıl kazandık. Enteresan. Peki sıradaki tankımız ne olsun? Bunun mürettebatı yok. Olsun mürettebatı.
Onunla da güzel maçlar yaparız. Şu mürettebat güncellemesi işte bir gelseydi. Ah, ne vardı sanki öyle bir şey gelse oyuna. 110 E5 ile mi oynasak? Obje, IS-4, IS-7, IS-7 ile oynayalım. IS-4'te oynamıştım ben. Bir IS-7 maçı yapalım. Sizlere sunmuş olalım. Ah, geldi gene burası. Evet, şimdi 3 tane ağır tank var. Çok fazla değil ama 3 tane topçu. Orta hattına gitmek daha iyi olur ya. Bence. Ağır bölgesinde boşu boşuna beklemeyelim. Onu vurabilecek miyiz? Bunu vurabilecek miyiz? Hiç gerek yok. Direkt gidelim bu tarafa. Böyle işaretleyeyim ben burayı. Gelen gelsin. Oraya atlayalım hemen. Umarım gelirler. Mesela 110 E5'in gelmesini beklerdim. Çünkü gayet orada oynayabilecek bir arkadaş. 430 U geliyor. Adam 3 şeritli. Tam bir canavar. Güzel güzel. 50M o da geliyor. Muhtemelen onlar aşağı atlayacak benimle birlikte. Orayı hızlı bir şekilde yarıp şuraya gelip bu tarafı deşmeye çalışırız. Burada oyuncu varsa onları düşürürüz. Düşürdükten sonra ilerleriz. Ondan sonra buralar hafif tanklarımız şurayı açar. Oradaki topçuları devirir. Bunlar buradaki çatışmayı yıllarca yapar. Ondan sonra maç biter. Biz geliriz, maç biter. Genelde böyle oluyor maçın anatomisi ama oyuncu profili her şeyi değiştirebilir. Adamlar geldi. Aşağıda atlıyorlar galiba. DPM tank var, atlamadı. Güzel. 3 tane STB. Bunlar arkadaş da değil. Nasıl olmuş bu? <laughs> 3 tane STB. Gerçi yok, STB yok. Aslında etkinlik olarak da. Şu atışı yemeseydim iyi olurdu. Bedava hasar yemekten nefret ediyorum. Hah, böyle saplarız. Mesela top eğilmesi olmayan tankta tepeleri niye zorluyorsun diyenler olabiliyor. Bak böyle işte. Tankı böyle kullandığında böyle bir vuruş yapabiliyorsunuz. Topu eğmiş oluyorsunuz. Tank yani oyunun fizik motoru gerçekteki fiziğe benziyor işte. Hangi STB vurdu beni? Aa, anlıyorum. IS-7 de ölüyor bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Bana Arte atmış bir tane, güzel. Burada bekliyor muhtemelen ve bu atış girmedi. Girseydi ölürdü değil mi? Canı azdı diye görmüştük. Bu kadar az mıydı emin değilim ama.
Ah! Kupolonu biraz daha yana atabilseydim giriyordu mermi. Çok az ya. Ah. DTB'nin biri kaçıyor şu anda. Bizimkiler bastı. Acaba dedim buraya gelir mi? Alçak. Alçak. Beni diyor bunlar vursun diyor. IS-7 vurmasın diyor. Ya şuraya geri çekilsene be kardeşim ya. Hayret bir şey. Ah. Ah, hasar atamadan 4-0 oldu. Hemen şöyle hafif tank ilerleyecek. Çok kolay bir maç oluyor. Bak aynı tarif ettiğim maç görüyorsun değil mi? İşte bu ayrı bir zevk biliyor musun? Sonuçta ben burada oyuncularla oynuyorum ve burada bir simülasyon sizlere anlattım. Tahmini oyunun hangi noktaya gideceğini söyledim ve birebir aynısı yaşanıyor şu anda. Bunlardan bir tanesi öldü tabii, kötü oldu. Oyalayacaklardı zaten. Biraz durup oyalayacaklardı. Biz zaten burayı bitiriyoruz. Bir şey kalmadı bak. Ah öteki... <laughs> Topçu sektirdi lan. Ya abicim ama ayıp artık ya. Öf. Kendimi nerelere vursam. Hasar atamadım. Hasar hasar alçak. Hayret bir şey ya. Bizim hafif öldü, ben şimdi gideyim hafiflik yapayım orada. Eskong falan hepsi buraya bakacak. Çok böyle agresif bir şekilde üzerine atlamak istiyorum Progetto'nun. 500-600 böyle RAM hasarı. Gerekirse bir tane de mermi atarım. Dur orada, kıpırdama. Kıpırdama sakın. Sakın kıpırdama. Kaçar bu şimdi, dur ya. Al, başkası vurdu zaten. Badger da orada. Eskong bana sıkacak şimdi. Abi şunu vurur musunuz? Bunun DPM'i var. Of. Eskong nereye bakıyor? Bana bakıyor, gülümsüyor. IS-7'nin en güzel özelliği yine hücum tankı. Kolay kolay delinmiyor. Derken <laughs> müthiş. Ya bir saniye beklesen sokacaktım mermiyi. Evet. Ya işte şu Eskong çok geride bekliyor. Biraz daha gerçi biraz daha agresif oynasalar aslında ben ölmezdim de. Baksana abi. Ya sonuçta 110 E4 Eskong beni vuruyor orada belli. Bunu takip edecek. Çıkıp vursa bu sefer Eskong'un dengesi de alacaktı. Bana sıkmayacaktı bir süre sonra. Yani işte. Ama işte oyuncu yapmıyor. Bak sen burada çok güzel bir şey düşünüyorsun, yapıyorsun. Bir anda oyunun kilidi açılıyor bak. Komple bitiyor maç hızlı bir şekilde. Maçı gene kazanacaktık ama biraz sürerdi bu maç. Ben ne diyorum? Hafif tank gibi gideyim orayı yarayayım. Hemen Progetto'yu düşüneyim. Ondan sonra Badger'ı orada oynatmayayım.
Eskong T110 E4 bana bakıyor. Tamamen artık olaydan kopmuşlar. Bana atıp duruyorlar ama bizim yakınındaki oyuncuların da işte bir artık hareket yapıp abi biz de buradayız demeleri <laughs> lazım. Bir iki atış yapmaları lazım. Ve onun dengesini bozması lazım. Bunu yaptığı anda ben orada ölmezdim. Yani iki tane fazladan atış yedim net. 110 E4'ten ve Eskong'dan. İlk vurduğu şeyin 110 E4'ün sonra şey. Bizim çocuklar çıkıp vursaydı ben bu kadar hasar yemezdim bu maçta. Duruma göre aşağı atlardım. Badger'ı bitirirdim. Vesaire. Veya Eskong'u vurmaya yardım ederdim. Ama yok, maçta hiç etkili olamadık işte. En hızlı ölen olduk. Yani 10 seviye böyle abi işte. Yani bazen adam geliyor 10 seviyeye, tam bir trajedi. Bu arada ben deli gibi para kasmıştım. Şimdi tabii altın mermiler, 10 seviyeler. <laughs> Paralar gidiyor paralar. Tank falan almayacağım. Önemi yok. Atarız. Altın mermi atarız. Premium hesap, premium tank neye yarıyor? İşte ben senden daha az maç yapıyorum. Normalde standart hesap ve premium tank kullanan, kullanmayan, premium tank kullanmayan, standart hesap kullanan kişi, hep söylüyorum, pay to win olmuyor. İşte 100 tane maç yapacaksa ben 20-30 tane maçta gerekli krediyi sağlamış oluyorum. O kredileri sağladığım için de gidiyorum ondan sonra altın mermilerle oynuyorum. Sen o kadar maçı oynadıktan sonra belki o paraları biriktirip altın mermilerle şununla bununla rahat rahat oynayabilirsin ki yani abartılı söyledim, daha düşüktür o muhtemelen. Bir de bir sürü etkinlik var zaten. Her yerden kredi yağıyor. O yüzden çok kafanıza takmayın şu altın mermi meselesini. Ben hiçbir zaman takmadım da şeyden dolayı takıyordum. Yani altın mermi atma kardeşim, şurada AP ile del be diyorduk. Hani altın mermiyle biz de deleriz ama atmıyoruz. <laughs> Ama baktım yok yani adam Eskong'la şey böyle yanında promosyon vermişler altın mermi. Geliyor şimdi öyle çift keza. Ben niye sürüneyim artık? Benim o kadar kredim var. Hayret bir şey ya. Fakir fakir duruyoruz. O yüzden altın mermilerimizi kullanmaya başladık artık tüm tanklarımızda. Bir de bunlar şeyde daha çok alışkanlık oldu. Sıralamalı savaşlarda full altın mermi kullanıyoruz. O yüzden normal mermiler vesaire çok can yakabiliyor. Atış kaçırdığında falan. Az kişiyle oynuyorsun zaten modu. Maçta artı yok. Çok önemli. O yüzden bu tarafa gidebiliriz. Rahat rahat. Zaten bu topu eğilen tank hemen oraya gitmeyi düşünüyorsun ama artı varsa sorun çıkartabiliyor.
Hele ki 3 tane artı oldu mu canından bezdirir. Bir tane atış yapacağım diye 300-303 taneden yedin mi? Ben doydum kardeşim diye dersin yani. Afiyet olsun. Burada niye tren olduk acaba? Bir tane adamı vurmak için bekliyorlar bak. Ya o bir ara ölür zaten. Sen şurada pozisyonunu al. Burayı temizle bence. Benim fikrim. Burayı temizle, ondan sonra o da gelir. Bak bunlar burada bekliyor mesela. Ama top eğilmem kurtarmayacak diye düşünüyorum. Kurtarıyor. Ama yeri vuruyor şu an. Abi Leopard'la oraya öyle çıkma bence. Bence Leopard'la öyle çıkma. Çıkma, çıkma. Abicim çık. Güzel. Peki Şkoda'nın benden önce buraya geçmesi halis mi? Değil. Kendisi Şkoda. Bunlar attı mı? Şu belki yükler birazdan. O da girdi be. Eskong. Type de oradan bakıyor şimdi. Ya bir ilgileneceğim seninle, merak etme. Sana da gelecek sıra. Önce bir şunları temizleyelim de kaçıyor bak alçaklar. Kunze panzeri tutabilirsek iyi olur. Ölmeden gitmesin. Heh, güzel. Got him. Abi Eskong ya. Yani neredeyse en sevdiğim tank oldu. Bak şimdi Şkoda'nın hatası mesela. Abi niye burayla uğraşıyorsun? Şunu temizlesene. Kolay bedava atış var burada. Ha, aferin. Evet bak ben de zaten her zamanki gibi yandan delemedim adamı. İnanılmazım gerçekten. Zoru yaparım, kolayı yapamam. Kolay zaman alır. Atış yemeyeceğim kafaya taktım derken hem palet. Hünkârım full canınız var. Acaba atış mı yeseniz? Al bak yedik işte. Gene aynısı olursa başlarım böyle işe ha. Bak abi burada adamlar sıkıyor artık. Heh, çıkın da arada atış yapın. Beni bir de kim vurdu? Bir yerden biri atış yaptı sanki. Anlamadım ben. Bu arada maç öyle bitmiş değil ha. Öyle bu kadar gaza geldik de. Maç bitmiş durumda değil. Şimdi M103 fırsat kollayıp beni vurmayı deneyecek. Tamam. Hiç zorlamaya gerek yok. Aynen öyle. Aşağıdan lan var ya. Tamam onlar gitsinler. Ben inene kadar burayı bitirirler çünkü bunlar. O da geç hadi önden. Hadi yürü. Ha, hadi. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Ömrümüzü yedim. Bir tane tank kaldı zaten ya. Gittim nereye attım mermiyi. Ya ben niye böyle yapıyorum bugün?
Ben niye böyle yapıyorum abi? Dünyanın hasarını atabileceğimiz maçlar. Kaç ya, kaç kaç. Başlayacağım senin de işine. Altın mermi olduğunu unuttum bir an. Gövdeden yemiyor ya kolay kolay. Şimdi çıkacak, bak bak bak. Alçak. Ah. Deler geçer dedik, olmadı. Buna şey eklemem lazım. İçgüdü. Altıncıyız. Yok, içgüdü müydü? Mermi değiştirme olayı. Umarım tek atmazsın ha. Alçak. Böyle deli gibi geliyorum şu an. Ya spot da yazmadın. Of. Ya şey tankın altına bakıyordu abi. Onun şeyi var. Hash mermisi 1700 mü ne vuruyor? Allah tek atardı. Şu maça bak ya. 2 kill diyor. Hasar yok. Bir şey yok. Ya bu Eskong'la oynamamıza niye karşısın Sayın VG? Bu aralar Eskong'la düzgün maç yapamıyoruz. Bir de 8 seviye maç diye heyecanlandık. Orada belki biraz daha saldırgan olsak belki 1-2 hasar daha atardık ama işte mühimmat gitti ya. Tamir de yoktu. Kaldın mı canını yakıyorlar. Bir de maçta daha kopmamıştı. Gel gel böyle gel. Adamsın ya. Al işte. Ya nereye attın mermiyi ya? Eskong nereye? Of. 3 kill. Bak ne güzel durdu be. <laughs> Güzel. 3 kill. Ay Leopard'a çok ayıp oldu yalnız. 5 kill varmış adam. Abi valla benim kaç tane maçım öyle 5 kill'de kaldı. Kimse bize bir şey demedi yani. Ya şu vatandaş da bir tane daha vursun, 6 kill alsın. Kimse demedi valla. Madalya veriyor. Özel bir madalya veriyor da. Benim 6 kill'den çok 5 kill'im vardır oyunda. Çok fazla. Hep 5 kill'de kalıyorum. 6. kill'i almama müsaade etmiyorlar. Bir kere denk gelmiştim aylar önce. Bir tane oyuncu dedi ki bırakın dedi vursun, 5 kill'i var dedi. Madalya alsın. Tabii ki bırakmadılar.